Kaldır bakalım. Bir, iki, üç. Aa! Bulut, bunlar çok tatlılar.
Anne biraz atabilir çünkü ben getirdim işte.
Hadi teker teker indir o zaman anneciğim, atlamasınlar.
Anne atlasın çok komik.
Hayır anneciğim atlamasın, belki bir yerlerine bir şey olur.
Doğa.
Ay, aman Allah'ım. Minnoşlara bak Bulut.
Anne biraz kaçtılar. Oyun oynuyor.
Kaç kaçıyorlar mı?
Evet oyun oynuyorlar.
Sayalım mı? Bir, iki, bu kaçıncı? Üçüncü. Bu dördüncü. O da beşinci. Arkadaşlar, bunu size sürpriz yapmış. Bunları getirmiş, alışveriş sepetine koymuş. Ama bunların tatlılığına bakar mısınız?
Anne biraz sığınabilir çünkü mamalarını getirdim istiyor.
Ay tamam, mamalarını yesinler o zaman.
Anne ye, yemeyecekler.
Ay Bulut.
Kaydıraktan kaysın mı yavrular?
Hayır, kaymasınlar. Kay Hayır, kaymasınlar.
Sadece bir tane, bir, bir kere.
Hayır, öyle değil.
Bir kere.
Önce bunlara bir isim vermemiz lazım. Ay Bulut, sarı kamyonla oynuyorsun ya. Ay nasıl dönüyor öyle? Allah Allah.
Ding dong.
Aa, kapıyı kim çalıyor? Aç bakalım kim var kapıda?
Bakalım.
Aa, Waffle, Paris, Kedi Paris. Bunlar da ne?
Ne?
Aa, çık bakalım. Alalım bir içeri. Paris, çık.
Yaparız bu hediye değil sana.
Aa. Bir, aa, arkadaşlar. Bir, hayır, Waffle, Paris sizler dışarıda kalın. Anneciğim, bu da ne böyle? Örtüsünü kaldıralım mı? Kaldır bakalım. Bir, iki, üç. Aa! Bulut, bunlar çok tatlılar.
Anne biraz atabilir çünkü ben getirdim işte.
Hadi teker teker indir o zaman anneciğim, atlamasınlar.
Anne atlasın çok komik.
Hayır anneciğim atlamasın, belki bir yerlerine bir şey olur.
Doğa.
Ay, aman Allah'ım. Minnoşlara bak Bulut.
Anne biraz kaçtılar. Oyun oynuyor.
Kaç kaçıyorlar mı?
Evet oyun oynuyorlar.
Sayalım mı? Bir, iki, bu kaçıncı? Üçüncü. Bu dördüncü. O da beşinci. Arkadaşlar, bunu size sürpriz yapmış. Bunları getirmiş, alışveriş sepetine koymuş. Ama bunların tatlılığına bakar mısınız?
Anne biraz sığınabilir çünkü mamalarını getirdim istiyor.
Ay tamam, mamalarını yesinler o zaman.
Anne ye, yemeyecekler.
Ay Bulut.
Kaydıraktan kaysın mı yavrular?
Hayır, Kaymasınlar.
Sadece bir tane.
Ka Hayır kaymasınlar.
Bir, bir kere.
Hayır öyle değil.
Bir kere.
Önce bunlara bir isim vermemiz lazım. Kaydıraktan kayamazlar. Kucağından anca kaydırabilirsin.
Tamam.
Beraber kayın yani o kaymasın, tamam mı?
Anne kucağına e, biraz hareket edebilir. Sen bak, ben kaydırağa çıkacağım, sen de aklımı vereceksin.
Bir şey olmaz.
Ben, ben tutacağım.
Tamam. Tamam arkadaşlar bakın keşfe çıktılar bile. Kamyonların içi, evlerin içi.
Boing.
Ay bak bir tanesi de burada.
Anne.
Heh.
Hadi ver.
Al bakalım.
Anne alamıyorum.
Alamıyor arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, işte bu.
Aa! Hala yazmıştı.
Ay. Ay ya gördün mü? Bir de tek kaydıralım diyorsun. Kayabilirler mi bunlar? Ay arkadaşlar bu da böyle bir minnoş. Ama sen çok tatlısın. Evet bir tanem. Sen dişisin. Senin ismin ne olsun biliyor musun? Buna bir isim verelim.
Tomiş, Tomiş.
Tombiş.
Bunun adı Alice, bunun adı Tomiş. Bunun...
Bu da Zuzu. Ay çok uykusu gelmiş bu böceğin. Arkadaşlar bunu böyle kucağıma yatırıyorum. Böyle ninni söyler gibi kendimi de sallıyorum. Ve sonra... Ay tortop oldu bu. Uyuyacak ya.
Anne, kedi yazı sürdü buraya.
Efendim? Bulut.
Ben çıkartıyorum.
Çok korkar anneciğim. Tamam bir kere.
Anne sen, sen tut kucağına.
Bir kere. Tamam hadi bir kere kaydır, ben tutacağım onu.
Dur.
İşte. Aferin sana minnoş.
Şimdi ben dönüyorum.
Aferin. Şimdi de Bulut kayıyor. Ay. Ay ay.
Anne birisi buraya bağlanmış.
Ay arkadaşlar evin art. Bakın bakın. Burada Bulut'un oyuncaklarını gasp ettiler. Bulut'un oyuncaklarıyla oynuyorlar. Bulut hadi onları sarı kamyona koyup gezdirelim. Ne diyorsun? Bırak onları. Bırak anneciğim.
Anne bir dakika.
Hayır oraya koyamayız. Onları kaldır lütfen. Ben seni anladım, ben seni. Anlıyorum ama oraya koyamayız. Aa arkadaşlar. Burada biri su içiyor. Buradakiler de kaçıyor. Bakın bakın.
Aha.
Şimdi sarı kamyonun içine. Aa bakar mısın? Yakaladım seni. Biri sarı kamyonda. Biri de kepçenin içine girmiş. Ya siz çok tatlısınız ya. Siz nasıl bir şeysiniz ya? Ay Bulut. Bunlar çok tatlılar.
Evet işten getirdim. Anne bunu...
Ay arkadaşlar.
Anne! Anne bak.
Arkadaşlar kardeşiyle bindi aynı tır kamyona.
Birisi atlasın.
Aa, atlamasın atlamasın.
Anne atlayacak.
Yazık bir yerine bir şey olur. Alışveriş sepetine geri koyalım. Bulut bunları geri annelerinin yanına gönderelim mi?
Annesi yok.
Nasıl yok?
Joker geldi. Ha ha ha.
Hayır ya. Joker bu oyunda hiç olmasın. Bakar mısınız ya?
Olsun. Aa çok.
Kepçenin içinde yatıyor.
Sevmedi. Joker'i sevmedi. Arkadaşlar biri alışveriş sepetinde, biri burada. Ay minnoş. Ay! Arkadaşlar Waffle'la Paris'te gelmek istiyor. Almadık onları içeri.
Ha ha. Hadi kedi gidelim.
Evet. Ay, bu ikisi de burada ya.
Anne. Joker geldi. Ha ha ha.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Kötü Joker'i kedinin sırtına binmiş. Gidiyorlar şimdi.
Hadi gidelim kedi. Ha ha ha.
Arkadaşlar bu ikisi de burada böyle oynuyorlar.
Kediler kedi.
Ay!
Aa.
Bulut. Bu ikisi kardeş ya, bak bunlar nasıl güzel oynuyorlar. Arkadaşlar grilerin üçü kardeş.
Go go go.
Bir de bu ikisi kardeş. İki beyaza üç gri.
Anne. Aa.
Herkes kendi kardeşiyle oynuyor.
Bak.
Ay minik kardeşler.
Bak.
O zaman şimdi siz de arabaya bin bakalım. Aa. Pıs, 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 pıs.
O do do do.
Bulut. Bakar mısın?
Ham.
Nesliş bunlar çok tatlılar. Çok tatlı bunlar ya, yakından görmek istiyorum. Bulut, Nilo'nun sesi geliyor. Nerede Niloya?
Gidiyor. Gidiyor.
Bulut, Niloya nerede?
Evde.
Evdeyim Nesliş. Evdeyim. Ay getir anneciğim. Niloya görmek istiyor.
Görme.
Ay gel Niloya gel. Bunlar çok tatlılar. Ballı börek bunlar ya. Ay Nesliş çok küçükler, çok sevimliler. Ben de onların yanına bineyim.
Gidiyor. Gidiyor.
Onların yanına bindirebilir miyiz anneciğim?
Anne bine, binemez.
Ay Bulut bak bak kamyona atlayacak beyaz olan. Ay arkadaşlar ya. Ay miyav dedi, miyav dedi. Aman Allah'ım, kediler miyavlar. Neden bu kadar tepki verdim? Evet.
Birisi de alışveriş arkasına saklanmış.
Ay kaloriferin arkasına saklanmış.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar hadi sayalım mı? Bir, iki, üç, dört, beş tane. Beş bir yerde bunların.
Anne.
Ay Niloya sen de kamyona bin. Ben de seni süreyim. Hep beraber gidelim. Nesliş nereye gidiyoruz? Ay bilmiyorum. Bulut onları nereye götürüyorsa ben de onları takip ediyorum. Bak biraz onları yanımıza alalım.
Hayır.
Ay öyle mi? İşte.
Alamazsın. Gidiyorum.
Ay bir tanesini alsaydık ne var sanki, ne olacaktı Bulut ya?
İşe gidiyorum.
İşe mi gidiyor?
Onlar, onlar işe gidiyor.
Ha bunlar sen iş yerine mi götüreceksin geri?
Evet.
Ay arkadaşlar Bulut bunları geri iş yerine götürecekmiş.
Birisi, birisi, birisi size hediye ettim.
Ay teşekkür ederim Bulut. Zaten beyazları çok sevmiştim. Ay o da beni çok sevdi. Ay.
Gidiyor. Kedi gidiyor. Kedi gidiyor. Kedi gidiyor.
Kedi git. Nasıl kedi gidiyor?
Kedi gidiyor.
Nilo'yu aldın Bulut.
Kedi gidiyor.
Bulut Nilo'yu aldın.
Kedi gidiyor. Kedi gidiyor.
Kedi gidiyor.
Ay, kedi acıkmış arkadaşlar.
Kedi gidiyor. Kedi gidiyor.
Şimdi bu Zuzu, bu Tombiş, bu Alice, bu Peri. Onun adını koyamadık. Şimdilik isimleri böyle. Bakalım kaç gün kalacaklar bizde.
Anne beni bulamaz ki.
Aa, arkadaşlar Bulut kedişleri bıraktı bana. Kendi saklanmış. Şimdi onları bıraktı.
Aa!
Ya ne yapıyorsun ya?
Aa!
Gel buraya. Arkadaşlar şimdi biz bu kedilere güzel bir ev yapacağız.
Ben köpek balığıyım.
Ondan sonra da güzel güzel uyuyacaklar. Görüşmek üzere. Sizler bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öpücüklü bay baylar.